Sevgiler, selamlar, hoş geldiniz sevgili Balık burcu. Umarım iyisindir, her şey yolunda gidiyordur. Ocak 2025 için bir fal olacak, bir açılım olacak. Hazırsanız haydi başlayalım. Neleriniz var, neleriniz yok. Hemen burada bir dağ etkisi göründü. Dağ özlemek demek, özlem duymak demek, hasret çekmek demek birazcık. Ama içerisinde yakınlaşacağınız bir süreç var. Hatta o dağın altında böyle kapalı olarak, kapalı bir yerde çıktınız. Şu an hangi durumun aşılmasını bekliyorsanız, önünüzde engel olarak gördüğünüz durum her neyse, İnşallah onun kalkabileceğine yorumlayalım orayı. Ya da işte bir kavuşum, özlem giderecek şeyler, bu memleketin ne olur, başka bir yerle, başka bir kimseyle herhangi engelleyici özelliği olan bir durumun, bir faktörün ortadan kalkması demek. Tabii burada riskli görevler alınması söz konusu veya şey de olabilir. Yani bir yükselmek istiyorsanız makam mevkice öyle de olabilir. Onun üzerinde herhangi bir engel varsa onun kalkabileceğini yoralım. Evet, bakalım. Şöyle göstereyim size. Bir de ben bakayım. Şimdi bakın burada. Şurada ben bir görüntü görmüştüm. Önce oradan başlayayım. 9 rakamı öncelikle çok net çıkmış. 9 F harfleriniz, bakın F harfleriniz var. 9 rakamı var. Şimdi 9 rakamı ocağın 9'lu günlerine denk gelecek bir sürece işaret ediyor olabilir. 9, 19, 29. Evet, harfler F harfi demiştik ama yanında yine Y, T, R, E harfi var. Bu harfleri olan bir kişi veya bir yerle bir bağlantı kuracak olabilirsiniz. Bir kafa denkliği oluşturacak olabilirsiniz biriyle. Yani fikirler uyuşuyor diyelim artık. Bazı anlaşmalar da yapabilirsiniz. Fakat ben şurada evet 9'u sizin için önemli. Şurada sizi gördüm. Bakın şuradaki sizsiniz. Kafada milyon tane düşünce var. Birazcık düşüncelere daldığınız bir vakit gibi. Kucağınızda da yine kendinizin küçüklüğü var gibi çıktı. Evet, bu şekilde bir hissiyata kapıldım. Kucağınızda olan varlığın da siması size benziyor. Şimdi o küçüklüğünüzü kucağınızda taşıyor olmanız, yani bir bebek olarak, farklı bir şey olarak görmedim. Bu yine sizsiniz. Şimdi biraz anılara kapılmak, geçmişteki bir şeyi anmak, çocuksu özlemler de olabilir. Çocukluk zamanınızdaki bir şeyi de anıyor olabilirsiniz. Biraz geçmişinizle alakalı. Sıkışıp kaldığım bir enerji olabilir. Ama orada Böyle yani dünden bugüne ne gibi bir istekte bulunduysan, niyetler hangi yöndeyse o yönde bir kıpırdanmalar var. Burada hani küçükken bile dilediğin ama henüz ulaşamadığın bir şey varsa ya da yaşayamadığın, içinde kalan, uhde olarak kalan, sanki o niyetin sana gelmiş, kucağına verilmiş gibi. Tabii bu yine evet başka bir çocuk falan gibi görmedim ama öyle bir niyetiniz varsa o şekilde de yorumlanır tabii. Ama tamamıyla seninle alakalı, kendinle alakalı. Kendinle baş başa kaldığında andığın şeyle alakalı olabilir doğrudan. Onunla böyle yani o getirilip kucağınıza verilmiş bir nimet, bir kısmet diyebiliriz. Bunu bu şekilde yorumlayalım. Bir öpücük. Bakın bu öpücük müjde anlamını taşıyor. Hoş bir söz duymak, güzel bir söz duymak ve biriyle yakınlaşma anlamını taşıyor. Bunu söyleyelim ve sırtınızı bir şeye dayamışsınız. Dayadığınız yerde kocaman kalp var. Bu sizin kalbiniz yine. Yani cesaretlenerek, yüreklenerek bir şeyler yapabilme cesaretine erişeceksin diyelim. Yani biraz karar alırken, bir şeyler yaparken o sıkışma enerjisinden çıkıyorsunuz. Tamamıyla kalbinize güvenerek bir iş, bir ilişki ya da herhangi bir şey başlatacak olabilirsiniz. Burası bu şekilde bir görüntü içeriyor. Evet, şimdi şuradan ta karşıya incecik bir köprü kurmuş gibisin. Geçmek istediğin bir nehrin diğer kıyısı var gibi sanki. İncecik bir olta atmış gibisin. Çünkü aşağıda ateşler yanıyor bakın. Ateş var aşağıda. Yani bir şeyden korkup geri çekilmek ya da işte göz göre göre bir şeyleri hani zor olan, kötü olan, zorlayıcı olan tarafını yaşamak yerine akıllıca, mantıklıca hareketlenmelerle sen yine istediğin seviyeye ulaşacak olabilirsin. İstediğin bir kişiyle bir durumunu güncelleyecek olabilirsin. Ama o biraz da kalpten kalbe bir bağ gibi çıktı, bir köprü gibi çıktı. Bunu da söyleyeyim ama kalp her halükarda parlıyor. O matlığından eser kalmayacak durumlar kalbinizde buluşacak inşallah Ocak ayıyla birlikte diyelim. Evet, şimdi şurada bir görüntü daha var. Bakın burada iki kişi böyle sırt sırta vermiş. Altta iç kısımda olan iki kişi daha var. Burada birilerinin desteğiyle, birilerinin yardımıyla özel bir durumun için yardım alacak olabilirsin. O aşağıda özel bir görüşme, özel bir meseleniz var gibi. Samimiyet var, sıcaklık var. Ama yine şunun üstünde durmak istemiyorum ama A harfi çıkmış o bulunduğunuz kısımda. Yani aşk üçgenine değinmek istemiyorum ama burada yani ilişkinizin üzerindeki üçüncü faktörlerden bahsedelim. Sıkıntı olarak birbirinize yakınlaşmayı engelleyici olarak o samimiyeti bozan durum her neyse, belki bir güven problemi, onlar aşılacak olabilir. Ve bu noktada karşı taraf veya siz ilişkiniz için destek alacaksınız sanki.
Yine çatı mutluluğu olabilir. İlişkisel bir çabanız sonuçsuz kalmayacak olabilir. Yine A harfi gibi çatılı bir görüntü yine çıktı. Evet, çok güzel. Yavaş yavaş akıyor. Evet, akış devam ediyor. Şöyle süzdürelim. Bakın buradan da bir akış var. İki kişinin niyeti aynı doğrultuda olabilir. Veya işte yolum hani şu kişiyle ya da şu durumla birleşsin dediğin noktada hani karşı taraf ya da karşı durumdan da bir elektrik, bir enerji, tekrardan bir titreşim almak istiyorum şeklinde bir niyetle dinliyorsan yavaş yavaş karşı taraftan da sanki niyetine göre ya da karşı bir durum, haber beklediğim belki bir süreç. Bakın oradan da hafiften hafiften yansımalar görünüyor. O titreşimler karşılıklı olabilecek gibi görünüyor. Evet, burada bakın biriyle sarılmış olarak görünüyorsun. Bu belki kardeşin, annen, baban, uzakta özlemini çektiğin biri, yanında olan biri de olabilir. Burada bir sarılma enerjisi görünüyor. Hep 7 rakamları var. 777, 777 hep o şekilde gidiyor bakın. Bir iyilik, bir güzellik, bir bolluk kapısı aralanıyor gibi size. Nasıl bir kapı aradığına da bağlı. Çünkü bakın burada kalbiniz boş, bembeyaz bir kalbiniz var. Ya tabii yine bu saf, temiz olmak, kalbinin temiz ve iyi niyetlerle olması, iyi niyetlerle dolu olması ya da duygusal bir boşluğunuz olabilir. Yani şu an belki kalbine göre olan bir güzellik yansısın istiyorsun kalbine. Duygusal bir durumu da ifade ediyor. Şu an anlamsız bulduğun şeyler de olabilir ama bu kalp o anlamı taşıyacak bir süreçten o yani anlamlı durumları hayatına alabileceksin. Senin için artık bir artık amaç belirlemek olur. O boşluğunuzu dolduracak bir şey olabilir. Bir el açıp isteme hali var burada. Bir böyle kalpten isteme hali var. Bunu da söyleyeyim. Bakın şurada çok güzel bir akışı var. Aslında burada bir zıtlaşma var. Bunu da söyleyeyim. Bakın o başka taraftan geliyor. Siz başka taraftan. O zıtlaşmayla birlikte bir bütünleşme, bir tamamlanma, bir birleşme olabilir. Bakalım burada hangi kartlar yansıyacak? Daha çok kılıç üçlüsünü bekliyorum. Şu kart böyle ters attı, onu alalım.
Evet, kılıç üçlüsünü beklediğimi söyledim. Kılıç üçlüsü göründü. Evet, daha çok o anlamı ifade eden bir duygu, bir hissiyat geçirdi bana orası. Hep aşk üçgeni çıkmıştı zaten. Yani aşk üçgeni çıkması yani illa bunu yaşayacaksın, bu olacak, bu şekilde olabilir tarzında söylemek istemiyorum ama işte ilişkinin önünde engel, ilişkiyi kısıtlayıcı, o ilişkinin hani o güzelliğini, o saflığını, o temizliğini, o doğal dengesini bozan her neyse o aradan çıkıcı bir şey olarak görünüyor. Daha çok size ne görünüyor biliyor musunuz? Güven problemi var. Onlar aşılacak olabilir ama şu kartlarımızla haydi bakalım tamamlayalım olayınızı. Bir barış gözüktü. Yollarda barış çıktı. Şimdi siz bir yere sıkışmış olarak hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Şimdi bir yıkım var. Yıkım için güç toplama çaban devam ediyor. Bunu söyleyelim. Yıkılan kule anı, beklenmeyen değişim, bazı fırsatları artık gör demişler. Şimdi burada kuruyan, kurak bir alan var ama yavaş yavaş böyle şafak sökmek üzere tekrardan çiçekleneceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Aslında burada kurak, boşta geçen, anlamsız bulduğunuz, belki amaçsız olduğunuz, belki hayatın anlamını aradığınız. Şimdi şurada bir parasal durum da var. Paranın bir şeyler için, mutluluk için yetmeme hali de olabilir. Vesaire. Artık anlam yüklediğiniz şeylere göre değişir. Ya belki de paran yok, ondan dolayı sıkıntı yaşıyorsun duygusal dünyanda da, o da olabilir. Burada aradığın şeyi buluyorsun. Şimdi bir bekleme süreci var. Bir gözlerin yollarda gibi. Bir bekleme anı var. Bir şeyler bekleniliyor. Ama kart diyor ki sende her türlü potansiyel mevcut. Senin beklemene gerek yok. Ya da beklerken hayatın akıp gittiğini Bir şeylerin değişim, dönüşüme tabi olduğunu unutma. Ve bir an önce harekete geç diyor. Bir an önce yapılması gereken değişiklikler, kararlar artık neyse, hayatına almak istediğin neyse bunun için mücadele etmeye devam et. Ya da kaldığın yerden devam et ya da mücadelene devam et. Tek başına bir mücadele evresindesin. Bir direnişin var, bir sabrın var. Çünkü ne istediğini biliyorsun burada. Yani para için mi, aşk için mi, bozulan bir düzen var. Onu tekrardan kurmak için mi iş ya da evliliğinizde sıkıntılar vesaire. Burada gücünü kanıtlayacaksın. Umduğunu bulmak, aradığını bulmak ve bir şey kontrol etme yeteneği var bakın. Yani size asi giden, zıtlaştığınız biri de olabilir. Güven noktasında yıkılan bir güven de olabilir. Yani burada o yıkım hangi sebeplerden dolayı artık beklentiniz mi karşılanmadı, güveniniz mi suistimal edildi bazı durumlarınız, güveniniz mi gitti? Bakın burada onların tekrardan <clears throat> yani daha sizin istediğiniz şekilde o taraftan bir esme var diyeyim artık, oradan anlayın. Yani güven verebilecek bazı durumlar, bazı kişiler söz konusu. Geleneksel bir yöntemle bir olayı halledecek gibi çıktın. Aziz kartında daha çok geleneklere bağlı kalınarak birçok şeyin yapılma hali var. Yani nerede başlayıp nerede bittiğini bilmediğin şeyler, <clears throat> adının konmadığı şeyler var olabilir. İş, ilişki artık ne dersen ismi konuluyor. Evet, böyle bir durum. Yani bir şeye tutkuyla bağlanmak var. Tutkulu, arzulu istemek var. Yine tabii içinizden koparak, kalbinizden koparak yapacağınız bir adım, atacağınız bir adım yok aslında burada. İç uyum var çünkü. İçgüdülere yoğunlaşmak var ve çelişkilerden arınmak var. Yani kalbinin sesini dinle. Yine tabii kartın ters anlamında şu da var. Bir şeye odaklanamama sonucu bazı fırsatların kaçması halde söz konusu. Yani avına odaklanan bir avcı misali ne istiyorsan tek bir hedef belirle ve o noktaya bütün yoğunluğunu, bütün işte fokuslan oraya ve hallet bu işi gibi. Yani seni kestirmeden götürecek gibi bu hal. Ama tabii zaten kalpte yatan bir istek var. Hani her yiğidin gönlünde bir aslan yatar demişler ya. Artık senin gönlündeki aslan nedir? Burası sende. Bu aslana doğru yolculuğun, sabrın, direnişin, artık her şeyi kullanıyorsun. Gücünü, her şeyini gösteriyorsun. Cesaretini.
Bunu söyleyelim ve bakın hür iradenizi seçeceğiniz şeyler var. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan ya da sizi geriye çeken ya da sizi baskı altında tutan işte düşünceler, duygular bilemiyorum. Ne sizi böyle etkisi altına alıp da o enerjiyi kırmanıza engel oluyorsa bakın burada seçimlerinizi, kararlarınızı hür iradenizle vermeniz var. Yine bir iletişim söz konusu. İletişim çıktı. Haberler olabilir mi? Evet. Bu haberlerden sonra yani gözün kapalı atlayacaksın. Gözün kapalı evet diyeceksin belki. Yani burada iletişim süreçleri. Her türlü iletişim haberinin artması ve o sessizliğin bozulması ve senin artık gözü kapalı şuradan kendini bırakman. Ya çünkü renksiz buluyorsun şu an hayatını. Anlamsız bulduğun şeyler olabilir. Ya bir şeyin siyah tarafını, renksiz gri tonlarını yaşıyor olabilirsin. Daha renkli tarafa geçeceksin. Hareket ve buluşma çıktı bakın. Yolculuk. Hareket, buluşma, artık kalbinin götürdüğü yerde olacaksın. Ve senin için tabii yeni deneyimleyeceğin şeyler de olabilir. Topluluk içerisinde de çıktınız. Daha eğlenceli bir zaman geçirecek olabilirsiniz. İşte ailenizle, arkadaşlarınızla bu şekilde. Mutlu mutlu ve barış da geldi bakın. Böyle havalara uçuracak, ayaklarınızı yerden kesecek bir durumun artık hayatınızda bulunma hali söz konusu gibi. Değiştim. Daha olgunum. Artık ne istediğimi biliyorum. Yine bir aslan enerjisi geldi. Ego çatışmaları var kesinlikle. Bencil tavırları olabilir karşı tarafın. Birazcık kantarı hep kendi tarafında ağır olan bir insan. Hep belki ilişkiyi ikinci plana, sizi ikinci plana bırakan, biraz kendi için belki bakın tılsıması var. Maddesel dünyası için çok çabalayan bir insan olarak çıktı. Fazla güven talep eden bir insan da olabilir. Ama hani bu insanla sınıra gelmiş olabilirsiniz. Ama bu sınır sanki artık o toksik yerin bitmesi gibi bir sınır. Ve hür iradesiyle böyle size doğru bir yaklaşımı var. İsteyerek, canı gönülden katılacağı, ilişkiye katılacağı bir Ocak ayı gibi. Dokuzlu günlerini söylemiştik. Yani öyle bir rakam geldi ve biz de ona yorduk. O iletişim belki. Evet, böyle bir yerden ayaklarınızı kesici bir etkiyi de söyledik. Artık gönlünün sahibi, kalbinin sahibi geliyor diyebiliriz. Güneş açıyor böyle. Mutluluk var. Yani çocuksu bir enerjisi de olabilir bu insanın. Toy enerjisi de olabilir. Onu kıracak gibi. Biraz daha böyle akıllanmış gibi. Zaten dedik ya belirsizlik, şüphe, bakın bekliyorsunuz.
O şüpheler, o belirsizlikler, o sessizlik bitsin istiyorsun artık. Sizi zorlayan bir süreçten geçiyor da olabilirsiniz. Duygusal olarak böyle birazcık dara düşmüş de olabilirsiniz ama yine burada bir seçimse hür iradesiyle kalbini size açacak bir insan gözüküyor. Bunu da bu şekilde yorumlayayım. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah diğer açılımlarda görüşelim. Hoşça kalın.